Merhaba arkadaşlar, R T X elli serisi kartların videolarına devam ediyoruz. En güçlülerden başladık, sonra orta üst seviye derken şimdi de orta seviyeye geldik. Karşımızda ASUS TUF Gaming R T X beş bin yetmiş O C ekran kartı var. ASUS'a da ürünü bize temin ettiği için teşekkür edip şöyle kutuya etraflıca bir bakalım ve kutu açılışını yapalım. Daha sonrasında da kartın çok detaylı testleri ekrana gelecek. Bize gelen ürün bu kez sıfır değildi, yani jelatini falan varsa başkası tarafından açılmış, bize kısmet olmadı. Kutu içinde kart tutucu, birden ikiye çevirici adaptör kablosu ve TUF Gaming kablo tutucu çıkıyor. Alt kısımda ise yani kartın altında bir Asus zarfı var. O zarfın içindense TUF Gaming sertifikası, teşekkür kartı ve hızlı kurulum kılavuzu çıkıyor. Kutu içeriğinde başka herhangi bir şey varsa da bize gelen karttan çıkmadı. Kutu içeriği bu kadardı. Kart üç fanlı tasarıma ve P C B'den çok daha büyük boyutta bir heatsink'e sahip. Boyut olarak öyle küçük de bir kart değil. Yani üç yüz yirmi dokuz milimetre genişliğinde, yüz kırk milimetre derinliğinde ve altmış iki nokta beş milimetre yüksekliğinde ölçüleri var. Yani küçük kasası olanlar biraz dikkat etsin derim. Daha önce incelemesini yaptığımız R T X beş bin seksen TUF Gaming kartla neredeyse birebir aynı TUF tasarımına sahip. Sadece fanlar değişik. Yan tarafta bir GeForce R T X yazısı ve en sonda da R G B destekli bir TUF amblemi var. Armoury Crate üstünden istediğiniz gibi R G B ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Backplate'in hava akışı için boşluk bırakılan kısmındaki TUF amblemi detayı da çok güzel olmuş. Bu kısımdan gerekli boşluk sağlanarak iyi bir hava akışı da elde edilebiliyor. G P U kısmı açık yalnız, yani bu bölüme zarar gelmemesine dikkat edin. Yine performans ve sessiz modları var. Her zaman performans modunda tutun, sessiz moda bence hiç gerek yok. Asus'un TUF Gaming serisinde ve bu kartta üstünde durduğu önemli bazı noktalar var. Şimdi onlardan bahsetmek istiyorum biraz. Bunlardan ilki kartın askeri sınıf bileşenlere sahip olduğu, yani dayanıklılık ve uzun yıllar kullanım için gerekli sağlam altyapının bu kartta olduğu önemli vurgulanmış ve Asus TUF beş K siyah metal kapasitörlerin yüzde elli iki daha yüksek sıcaklık toleransına sahip olduğunu, böylece standart kapasitörlere göre iki buçuk kat daha uzun kullanım ömrü sunduğunu da belirtiyor. Bunun haricinde neme ve toza karşı dayanıklı koruyucu P C B kaplamaya sahip eksen teknolojileri fanlarla standart fanlara göre de yüzde otuz bir daha fazla hava sağlanabildiği de söylenmiş. Uç kısımlardaki iki fan türbülansı azaltıp hava iletimini maksimuma çıkartmak için saat yönünün tersine doğru dönüyorlar. Ortadaki fan sağ saat yönünde dönüyor. Kart yük altında değilken bu fanlar çalışmıyor. Bunu soran arkadaşlar var. Yine yeri gelmişken bunu söylemiş olalım. Kart elli beş derece sıcaklığın üstüne çıktığı zaman seksen bin saate varan kullanım ömrü sunan bu çift rulmanlı üç fan dönmeye başlıyor. Aklınızda olsun arkadaşlar.
G P U üstünde bulunan ısı dağıtıcısının yüzey alanını diğer tasarımlara göre yüzde beş arttıran tasarım ve termal dolgu sayesinde de G P U'daki ısı emilip heatsink üstünde soğutma borularının yardımıyla tek bir noktada toplanmadan kart üstünde tamamen ısı yayılıyor ve bu fanlar yardımıyla da oluşan sıcak hava karttan başarıyla dışarıya atılıyor. En önemli özelliklerinden biri ise bahsettiğimiz bu faz değişimli G P U termal dolgu. Bu sayede kartın uzun kullanım ömrü için en uygun ısı dağıtımı da sağlanabiliyor. Bu da bayağı önemli özelliklerden biri. Kartın iki adet H D M I iki nokta bir B ve üç adet DisplayPort iki nokta bir B görüntü çıkışları var. Onu da unutmadan ekleyelim. Ayrıca bu kartın TUF model harici R O G Astral, R O G Strix ve Prime modelleri de var. Diğer modellere bakmak isteyenler olabilir diye o modellerin varlığından da bahsetmiş olalım. Bu arada güç kaynaklarında on altı pinli on iki volt high power güç girişi olmayanlar için kutu içeriğinde çevirici var demiştik ama tabii güç kaynağı sınırda olanlar yeni güç kaynağı alacaklarsa on iki volt high power bağlantı şekline izin veren bu tarz bir güç kaynağı almaları tabii ki çok daha iyi olur. Biz testleri TUF Gaming bin watt seksen Plus Gold güç kaynağıyla yaptık. Onu da yeri gelmişken söyleyelim. Ve artık geçelim kartın teknik özelliklerine. Asus TUF Gaming R T X beş bin yetmiş O G Edition T S M C dört nanometre üretim teknolojisine sahip, üzerinde otuz bir nokta bir milyar transistör var. Shading unit sayısı altı bin yüz kırk dört, Texture Map unit sayısı yüz doksan iki, R A P birimi seksen, Streaming Multiprocessor sayısı kırk sekiz, Tensör çekirdeği sayısı yüz doksan iki ve R T çekirdeği sayısı da kırk sekiz. Kart on iki gigabayt G D D R yedi belleğe sahip. Bellek veri yolu yüz doksan iki bit ve bellek band genişliği altı yüz yetmiş iki gigabayt bölü saniye. Saat hızı boost ile iki bin altı yüz on megahertz, bellek hızı ise yirmi sekiz gigabit bölü saniye. L iki cache kırk sekiz megabayt, kartın işlem gücü ise otuz iki teraflops, iki yüz elli watt T D P'si var ve Asus yedi yüz elli watt güç kaynağı önermiş. Ama bence iyi bir altı yüz elli watt güç kaynağıyla da herhangi bir sorun olmayacaktır. Tabi siz yine de Asus'un dediğini yaparsınız ama benim önerim yani altı yüz elli watt iyi bir güç kaynağının bu kartı rahatlıkla çalıştıracağı yönünde. Evet, bunu da belirttikten sonra şimdi D L S S dörtte yaptığımız testlere geçelim. Diğer iki R T X elli serisi kartta yaptığımız testlerin birebir aynısını yine dört K çözünürlükte bu kez R T X beş bin yetmiş ile yaptık. Sol tarafta D L S S Frame Generation'la yaptığımız testleri, sağ tarafta ise D L S S Multiframe Generation dört X'le yaptığımız testleri görüyorsunuz. D L S S dört bildiğiniz gibi tüm R T X ekran kartlarının aldığı bir güncelleme. Ama nasıl D L S S Frame Generation sadece R T X kırk serisine özeldi, şimdi de D L S S Multiframe Generation sadece R T X elli serisine özel şekilde geldi. Tabii ki R T X elli serisiyle Frame Generation'da kullanabiliyorsunuz ama R T X kırk serisiyle Multiframe Generation'dan ne yazık ki faydalanma imkanınız yok. D L S S dört ile birlikte gelen Multiframe Generation teknolojisi diğer D L S S teknolojilerin tüm paketleriyle uyum içinde çalışıp kare hızlarını saf kas gücü işlemeye göre tam sekiz kata kadar arttırabiliyor.
Ve bunu görüntü kalitesinde fark neredeyse yok gibi yapabiliyor. Mesela bize gelen kartlar böyle iki gün durup gitmek zorunda olmasa bunun çok detaylı bir rehberini yapabileceğiz ama D L S S dördün performans modunun D L S S üçün kalite modundan daha iyi görüntü kalitesi sunduğunu altını çizerek söylemiş olalım. Bu arada bizim kullandığımız program hala da bir güncelleme almadı. Yani bu yüzden Multiframe Generation gecikme değerlerinde program sıkıntı çıkartıyor. Güncelleme geldiğinde elimizde kart olursa yine testler yapacağız. Yalnız Multiframe Generation testleri hakkında size önemli belirtmek istediğim birkaç nokta var. Multiframe Generation'dan tam olarak faydalanabilmeniz için normalde de ortalamanın üstünde bir F P S almanız gerekli. Mesela elimizdeki kart daha çok bin dört yüz kırk p çözünürlük için uygun bir ekran kartı. Ve ben size dört K'da Multiframe Generation'da performans farkının nasıl olabileceğini göstermek istedim ama bin dört yüz kırk p'de bu kartta saf kas gücü olarak daha iyi F P S alabileceğiniz için üstüne bir de Multiframe Generation'ı açarsanız işte o zaman çok akıcı bir oyun deneyimi elde etmiş oluyorsunuz. Normalde düşük F P S alırken Multiframe Generation açmak çok büyük bir akışkanlık sağlamıyor. Yani bunun bilinmesi gerekli, burası çok önemli. Mesela yirmi F P S alayım sorun değil, üstüne Multiframe Generation açar oynarım gibi bir durum düşünmeyin. Saf kas gücüyle elli altmış F P S'leri bulup Multiframe Generation açarsanız yüksek tazeleme oranına sahip monitörünüzden de tam şekilde faydalanma imkanınız olur. Dediğim gibi ben sadece dört K çözünürlükte FrameGen ve Multiframe Generation arasındaki güç farkını sizlere göstermek istedim bu testlerde. Ama tabii R X dokuz bin yetmişle de karşılaştırma testleri yaptık. Multiframe Gen açınca iki kart arasında nasıl bir fark olabileceğini ekrana getirdik. R X dokuz bin yetmiş bu kartın direkt olarak rakibi biliyorsunuz. İki kart arasında Ray Tracing ve FrameGen teknolojileri açıkken kalite modunda ekrandaki gibi farklar söz konusu. Tabii sağ tarafta Multiframe Gen dört X açık şekildeki performans farklarını görüyorsunuz ama elbette biz bunlarla da yetinmedik. Kartların saf kas gücü performanslarını da videoya dahil ettik. Her iki kartın hatta R X dokuz bin yetmiş X T'nin de testlerini bu videoya ekledik ve üç kart arasındaki performans farkını tüm çözünürlüklerde canlı şekilde görmenizi sağladık. Ayrıca kartların tüm sentetik test sonuçları da videoda yer alacak, onu da izleyebileceksiniz. Bu arada Nvidia Multiframe Generation için mutlaka G-Sync ve V-Sync'in birlikte kullanılmasını önermekte. En düşük gecikme süresinde en akıcı deneyimin bu şekilde yaşanacağının altı çizilmiş. Bu durumdan da bahsetmiş olalım tekrar, önceki incelememizde de söylemiştik. R T X elli serisi kartlar çıkmadan önce R T X beş bin yetmiş için R T X beş bin yetmiş büyüktür R T X dört bin doksan diye bir yanlış anlaşılma vardı. Öyle bir şeyin kesinlikle söz konusu olmadığını yine söylemiş olalım. Görmüş olduğunuz gibi Multiframe Generation desteğiyle kartın performansı artıyor. Ama onun için de zaten ortalama bir F P S almanız gerekli. Multiframe Gen desteği olmadan saf kas gücü karşılaştırmasında R T X dört bin doksan, R T X beş bin yetmişi çerez niyetine yer. Bunun da bilinmesi gerekli. Bilinmesini istediğim birkaç tane daha konu var. Ondan sonra da testlerimize geçeceğiz.
Nvidia Application'a gelen D L S S Overrides özelliğiyle yeni D L S S modelleri ve özellikleri aktif hale getirilebiliyor. Bunun için tek yapmanız gereken GeForce Experience'ın yerine gelen Nvidia Application'ı indirmek ve son güncel sürücüyü kurmak. Bu şekilde uygulama içinden hemen elliden fazla oyunda Multiframe Generation desteğinden ve diğer geliştirilmiş D L S S özelliklerinden faydalanabiliyorsunuz. Bir diğer önemli konu Nvidia Reflex iki milisaniyelerin hesabı yapılan oyunlarda düşük gecikme resmen altın değerinde. Bu durumda da oyuncuların yüzde doksanından fazlası Reflex'i açıp daha iyi yanıt verme, daha isabetli nişan ve daha fazla oyun kazanma deneyimi yaşayabiliyor. Nvidia Reflex iki ile gecikmeyi yüzde yetmiş beşe kadar azaltabildiğini belirtmiş. Aynı zamanda Nvidia Studio, video editörleri, üç D animatörler, grafik tasarımcıları, fotoğrafçılar ve yayıncılar tarafından kullanılan uygulamalar için de iyi bir deneyim sağlıyor. G P U odaklı çalıştığınız tüm işlerde maksimum performansı Nvidia Studio ile elde edebiliyorsunuz. Tabi bu yapay zeka, görüntü modelleri işlemleri büyüdüğü zaman, e, donanımlarda doğal olarak bundan nasibini alıp aşırı şekilde zorlanabiliyor. Ama Nvidia dosya sıkıştırmaya benzeyen F P dört desteğiyle F P on altıya kıyasla belleğin yarısından azını kullanıp iki kata kadar da bir performans artışı sunabiliyor. E, iki kata kadar bir performans artışı da kulağa oldukça hoş geliyor tabii ki. Nvidia Broadcast uygulaması da yine önemli geliştirmeler almış. Normal bir oda artık kendisiyle stüdyo ortamına dönüşebiliyor. R T X G P U'larda bulunan Tensor Core A I işlemcilerle desteklenen bu sanal arka plan, gürültü giderme gibi efektlerle artık çok daha kolay ve rahat şekilde yayın yapma imkanına sahipsiniz. Ve bir diğer yenilik dört iki iki H iki yüz altmış dört H iki yüz altmış beş video için kodlama ve kod çözme desteği sunulmuş durumda. Önceki G P U mimarileri H iki yüz altmış dört ve H iki yüz altmış beş videoda dört iki sıfır Chrome örnekleme desteği sunarken Blackwell dört iki iki Chrome örneklemeli video kodlamayı ve kod çözmeyi de eklemiş. Kullanıcılar artık C P U tabanlı kod çözümlerinden on bir kata kadar daha hızlı dört iki iki video çıkışı da sağlayabilecekler. Evet, tüm bunları belirttikten sonra ve R T X elli serisinin en büyük albenisi olan D L S S Multiframe Gen'le performans farkını ekrana getirdikten sonra artık sıra saf kas gücü olarak bu kartın neler yapabildiğinde. Kendisini geçtiğimiz günlerde çıkış yapan R X dokuz bin yetmiş ve R X dokuz bin yetmiş X T ile karşılaştıracağız. R X dokuz bin yetmiş X T zaten bu kartın değil R T X beş bin yetmiş Ti'nin rakibi ama arada ne kadar performans farkı olduğunu da bu şekilde görebileceksiniz. Videoda sırayla her oyunda bin seksen p, bin dört yüz kırk p ve dört K testleri Ray Tracing ve D L S S ya da F S R kapalı olarak canlı şekilde ekrana gelecek. Ardından da grafik tablo ile birlikte kartların sentetik test sonuçları ekranda olacak. Kayıt programından dolayı tüm testlerde üç F P S kaybımız var. Gördüğünüz tüm sonuçlara üç F P S daha eklemeyi unutmuyorsunuz. Evet, şimdi arkamıza yaslanalım ve saf kas gücü olarak bu üç kartın kapışmasını canlı şekilde hep birlikte izleyelim.
Evet, tüm testleri canlı şekilde izledik. Şu an grafik tabloda da performansları ayrıntılı şekilde görebiliyorsunuz. R T X beş bin yetmiş genel olarak R X dokuz bin yetmişin yüzde yedi ile yüzde on arasında gerisinde sonuçlar aldı. Tabii Counter Strike iki gibi ve Dying Light iki gibi önde olduğu oyunlar da vardı. Güç tüketimi olarak da dokuz bin yetmişe göre biraz daha verimliydi. Benzer güç tüketimlerinde olduğu oyunlar da var. dokuz bin yetmişe göre dört gigabayt V RAM eksiği olması ise biraz düşündürücü. Yani dokuz bin yetmiş on altı gigabayt belleğe sahip ve bin dört yüz kırk p ya da üstü çözünürlüklerde V RAM'de önem taşımaya başlıyor. Nvidia ne yazık ki beş bin yetmişte de aynı dört bin yetmişte ve dört bin yetmiş Ti'de, hatta dört bin yetmiş Super'de olduğu gibi on iki gigabayt bellek tercih etti. Ama bu eksilere rağmen Multiframe Gen desteğinin olması kartın önemli bir artısı. Dediğim gibi ortalama F P S aldığınız oyunlarda Multiframe Gen desteğinden faydalanıp çok akıcı bir oyun deneyimi yaşayabilme şansınız var. A M D'nin de tabii kendi grafik teknolojileri var. Ama R T X elli serisinde böyle bir grafik teknolojisi desteğinin olması ve bunun neredeyse sıfır görüntü kaybıyla sunulması oldukça güzel. Artık tüm eksileri ve artıları değerlendirip karar vermek de sizlere kalıyor. Umarım keyifle izlediğiniz ve kart hakkında tüm bilgilere sahip olduğunuz bir video olabilmiştir. Aklınıza takılan tüm soruları yorum kısmından bana sorun. Elimden geldiğince tüm yorumları cevaplamaya çalışıyorum bildiğiniz gibi. Kanala destek olmak için de videoyu beğenip abone olmanız bizi gerçekten çok mutlu eder. Destek olan herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.